Sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Şu anki konuklarım Denizli Görsel Sanatlar Derneği'nden Sayın Can KURUOĞLU ve Şule YILDIRIM. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Can Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Şule Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Kısaca arkadaşlar sizi tanıyabilir miyim? Can Bey, isterseniz sizden başlayalım.
Tabii ki. <clears throat> Ben Denizli doğumluyum. 1980 yılında doğdum. Denizli'de.
Hı hı.
Pamukkale Üniversitesi Resim Öğretmenliğini bitirdim. Bunun üzerine yüksek lisansımı tamamladım gene Pamukkale Üniversitesi'nde. Şu anda Denizli Görsel Sanatlar Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum. Bu şekilde sanat hayatımıza devam ediyoruz.
Güzel. Şule'cim seni tanıyabilir miyiz?
1992 Denizli doğumluyum.
Hı hı.
Lise eğitimimi Hakkı Dedeköylü Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nde tamamladım. Şu anda Pamukkale Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği'nde okuyorum.
Okuyorsunuz.
Hı hı.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sınıf.
Birinci sınıftasın. Güzel. Pekala Can Bey, Denizli Görsel Sanatlar Derneği başkanısınız.
Hı hı.
Derneğimizin kuruluş amaçları neler dediğimizde neler söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle, her dernekte olduğu gibi dernekler zaten kamu yararına açılmış olan, artık hizmet eden kuruluşlar. Biz de bunun gibi daha önce bizim bir resim atölyemiz vardı. Resim atölyesinde dedik en azından kamu yararına çalışalım. Can Resim Atölyesi'ydi. Daha önceki kendi adımda bir atölyeydi. Şimdi dedik bu işte sadece üniversite hazırlık, lise hazırlık grupları olmuyor. Birçok ders almaya gelen insan var. İşte normal hobi amaçlı gelenler var, ilköğretim grupları var. Bunların hepsini dernek bünyesinde toplayalım dedik. Artı projelerimiz olsun, etkinliklerimiz olsun istedik. Ve Denizli'de de böyle bir eksikliğin olduğunu hissettik. Yani bir dernek olarak böyle bir kurum olmadığı için tabii ki kurs veren yerler birçok yerde var. Milli Eğitim'e bağlı kurslar da var. Biz bunu dernek bünyesinde hem insanlar sanatı sevsin, hem beraberce zevkli bir şekilde çalışalım diye böyle bir dernek açtık.
Pekala yaş şeyiniz var mı? Her yaştaki insanlara hitap edebiliyorsunuz.
Yok, her yaştan gelebilirler. Herhangi bir yaş problemimiz yok yani.
Pekala şöyle soralım o zaman, bu derneğinize üye olabilme şartları nelerdir?
18 yaşını doldurması gerekiyor bir bireyin ilk önce ve hani sanatı da sevmesi gerekiyor çünkü Denizli Görsel Sanatlar Derneği adı üzerinde.
Hmm. Ama üye olunca da illaki orada sürekli kalacak anlamı da yok, değil mi?
Hayır hayır.
Yok, hayır.
Yani bir süre sonra üyelikten ayrılabilir.
Tabii ki tabii ki zorunlu bir şey yok. Zaten şöyle bir şey. Daha küçük yaş grupları gelip orada derslere katılabiliyor. Sadece üyelik şartlarında normalde derneklerde hani çocuk derneği olmadığı sürece onlar 15 yaşına kadar üye olabiliyorlar. Ama normal bizim derneklerimizde illa bir 18 yaş şartı aranıyor. 18 yaşından büyükse derneğe üye olabiliyor. Ama ders alacağı zaman zaten kaç yaşında olursa olsun ailesiyle geldiği için derslere katılamıyor. Ailesi üye olabilir. Bu şekilde derneğimizin hizmetlerinden yararlanabilir.
Tamam. O zaman şöyle diyebiliriz herhalde, değil mi? Yani anne babadan birisi üye olduğunda çocuğunu oradaki sizin derneğinize eğitim görmesi için gönderebilir yani, değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Kurs görmesi için. Tamam. Pekala etkinlikler dediğimizde neler var etkinliklerimiz Can Bey?
Şimdi şöyle, Bu yeni başladığımız 10 Mayıs'ta bir etkinliğimiz oldu. 3 ay boyunca her gelen öğrenciye, lise 1, lise 2, ortaokul gruplarına bunlara ücretsiz kurs imkanı. Ya atölyede hafta sonları gelecekler.
Hı.
İster sınav hazırlık olabilir, ister hobi amaçlı olabilir. 3 ay boyunca hem derneğimizi tanısın, hem güzel bir ortam olsun derneğimizde diye böyle bir etkinlik düzenledik. Bunun dışında sizinle daha önce de konuşmuştuk bunu, işte Sanat Sokağı projemiz.
Hı hı.
Bunu gerçekleştirebilirsek çok güzel olacak. Denizli'de yok çünkü böyle bir şey. Bir sanat sokağı.
Evet.
Bizim derneğimizin olduğu caddede bunu düşünüyoruz. Tabii yetkili kişilerle konuşulacak bu. Eğer ikna edebilirsek, yardımcı olurlarsa o caddeyi bir sanat sokağına dönüştürme projemiz var. Bunun dışında 15 Haziran'dan sonra bir sanat kampı etkinliğimiz olacak.
Hı hı.
Antalya Olimpos Ağaçevler'de. Türkiye'nin her yerinden katılabilirler. Herhangi bir sınır yok. Yani
Pekala, bu tür faaliyetlerinizi insanların izleyebileceği bir internet ortamınız var mı Sayın?
tabii ki şimdi Facebook, Twitter zaten buralarda var. Bir de internet sitemiz var zaten.
Pekala, ne yazdıklarını, arama motorunu ne yazmaları gerekiyor sizi göre?
Denizli yazsalar, resim yazsalar, kara kalem yazsalar, Görsel Sanatlar Derneği yazsalar, yani her şekilde arama motorunda bulabilirler bizi. Hem bunu normal internet adresinde hem de Facebook adresinde bulabilirler. Twitter'da bulabilirler.
Hı.
Yani her yerden bulabilirler.
Denizli Görsel Sanatlar Derneği
Sanatlar Derneği yazdıkları zaman direkt çıkar zaten. Açık adreste www.gorsander.com adresinden ulaşabilirler bize.
Hı. Ulaşabilirler.
Hı hı.
Devam eden etkinlikleriniz var mı?
Şimdi bu etkinliklerimiz var henüz.
Şu an için tamam.
Daha yeni bir derneğiz zaten biz.
Oradan da biz izleyebilirler diyorsunuz yani. Takip edebilirler.
Oradan takip edebilirler etkinliklerimizi.
Takip edebilirler. Pekala.